Ne kadar hero kavramı ve trendi sönmüş olsa da, ki ben kendim de söyledim birkaç yayınlarımda, My Hero Academia 7. sezon 6. bölümü inanılmaz, yani 5-6. bölüm çok güzeldi. Şimdi biz 6. bölümü konuşmak için karşınızdayım. Çay ve kahvenizi hazırlayın çünkü My Hero Academia şey diyesim var, tamam o başlangıçtaki planlama olayı, strateji, biraz shonen, biraz umut, planların içerisindeki o eksiklikler, hani düşmanların zaaf bulup bir yerden saldırması, o verdiği heyecan ve tepkime yineden su üstünde ve yineden hani biraz trend oldu diyesim var. Çünkü animasyon hareketlilik bakımından çok güzel olmasa da detaylar güzeldi ve yine My Hero Academia tarzı bir bölümdü gerçekten. Bu son bölümlerde çok yaşayamadım. Son sezonda da çok yaşayamadım. Bu bölüm biraz da şey oldu, yani herkes bir şekilde sivilizasyonda ve dünyanın daha iyi oluşumuyla alakalı o yapı taşına emeğini ve taşını koyuyor. Bu biraz öyle bir simgesel, sembolik olarak güzel bir kavram idi. Çünkü aynı zamanda mesela R&D development'da olan, yani inşaatında olan da katkısında bulunuyor ki özellikle 16 yaşında kız artık mesela öyle bir düzenek sistem yapıyor ki Shigaraki için. Mesela o da etkileyiciydi. Aynı zamanda yani biraz daha unutulmuş karakterler de su yüzeyine geldi. Birincisi mesela Phantom Pain olması lazım. Phantom Pain hani zaten kendisi de diyor ki ben daha çok side karakterdim. Daha çok ikincil bıçaktım. Ama burada hani Phantom Pain'in özelliği gördüğü ve temas ettiği quirkleri o da tekrar kullanabiliyor. Ve diğer Aizawa Sensei'nin daha çok yetiştirdiği, unuttum ismini, bu mor saçlı olan o çocuk var. İnsanlarla soru sorduğunda ve cevabını aldığında birkaç dakika içerisinde ruhunu kontrol edebiliyor. Ve o quirk'i çok sınırlıydı. Yani çok sınırlı bir sürede yapabiliyordu ama artık quirk'ini geliştirerek ve Aizawa'nın sayesinde biraz daha ilerletebildi. Onu da görüyoruz. Mesela onun inanılmaz All Might'ı ya Aoyama vasıtasıyla kontrol edebilmek için, yani pardon All Might diyorum. <clears throat> All for One sahip olduğu quirk sebebiyle insanların yalan söyleyebileceği ruhunu okuyabiliyor. Dolayısıyla mesela ruhu okumasına rağmen onu Aoyama vasıtasıyla işte onu yanılgıya uğratmıştır. Ve çok önemli karakter çünkü bunun sayesinde Phantom Pain ve bu Phantom Pain aynı zamanda Kurogiri olması lazım. Bu Black Hole yapıyor. Teleportasyon Black Hole'u oluşturan o quirk'i de şey yaparak, hani taklit ederek resmen bir saniyede aslında kocaman inşaat diyorum, savaş alanının yapımını yapmış oldu bir saniyede. Çünkü All for One da kendi takımındakini çağırdı. Aynı zamanda Phantom Pain de işte bu Dark Hole sayesinde de bütün hero'lar da gelmiş oldu. Planlar da çok güzeldi çünkü bunları tabii Aynı zamanda All Might sayesinde Aizawa'nın da ciddi bir planlama olayı var. Direktör de öyle ki direktör zaten quirk özelliği de çok zeki olması, yani gelecek planlama yapma konusunda çok iyi biriydi. Yani küçük o panda olan UA'nin direktörü. Ya bir yandan çok güzel ama bu tarz yerlerde de herkesin bir olduğu yerlerde yüzleşmeler de oluyor. Ben My Hero Academia'nın, yani Naruto'nun bir tık yani Naruto gibi olacağı var flashback konusunda. Ama aynı zamanda bir shonen'i hani büyük bir savaşta bitirmek zorludur. Çünkü açtığın bütün entrig, hikayeleri, flashbackleri ve sorunsalları bir şekilde kapatabilmen lazım. Bazen bilgi konusunda yoğun olabiliyor. Dolayısıyla eğer bunu ritim olarak çok güzel ayarlayamadığın zaman okuyucuları da sıkabilirsin. Ki mesela Naruto Shippuden'in hani savaş esnasındaki o bütün anekdotlar falan hani farkına varıyorum. Aynı zamanda bir filler niteliğinde de taşıyor ama tam filler de değil, hani ana hikayeyle de alakalı var. Tam geçemiyorsun da ama bütün entrigleri bitirecekler diye harbiden o konuda mesela bir ara o savaş sırasından çok sıkıldım. Yani bir yandan böyle bir durum da var. Dabi Shoto'yu olayını görüyorsun. Aynı zamanda tabii bu tarz yerlerde nasıl ritim olarak nasıl olacak? Bu bölümün ritmi çok güzeldi 6. bölümün. Ama ilerleyen zamanlarda ritmi nasıl hani yönetecekler, bu çok önemli. Çünkü ne kadar güzel de olsa sonucu da iyi bitirmek lazım. Mesela bizim dans sektöründe şunu derler. Başlangıcı iyi yapınca arada kötü bile olsa sonucunu iyi verince bir şekilde seyirciler farkına varmıyor. Biraz o misal. Şimdi sonlarına geldik, yani savaş başladı. Da bu tarz planlamada çok güzel All Might planlama yapsa da burada hani karşı tarafın bir şekilde her şeyin iyi gitmemesi lazım ki yani bizim kahramanlar sıkıntıların içerisinde olsun ve bu tarz yerlerde her zaman zaten bir anti plan üzerine karşı karşıya geliyorsun. Bir illaki yani bir şey rayına gitmemiştir. Rayına gitmeyen şey de aslında Black Hole içerisinde Deku'nun yani teleport edilmesi. Burada teleport yani nasıl desem o plansızlık biraz bana garip geldi. İsmini unuttum da Toya mıydı, Koya mıydı yani bilmiyorum. O bir tane sarışın kız var biraz daha sapıkça istekleri olan. Mesela o bir filden çekiyor, hani bakıyorsun parmaklarına dolamış. Ya sen Deku'yu nasıl çekebiliyorsun? Sonuçta Deku'nun özelliği One for All'u var yani. One for All dediğimiz yani çok şey değil, boru bir şey değil yani. Adam normalde hani vuruşu denk gelmese bile vuruşun yarattığı o rüzgar bile hani seni yerle bir eder. Yani ipi vurmadı, şaşırdı. Bir yandan bana bir tık basit geldi. Ama orada tabii Deku'nun aslında Shigaraki'nin karşısında olması gerekiyordu ki plan tam rayında olsun. Ama buna rağmen mesela herkes çok planlıydı. Bir yandan yapmış olduğu inşaatları olsun. İnşaat derken mesela özellikle düzenek hazırladılar Shigaraki için. Çünkü o dışarıdan elektromanyetik korumayı yapan, aslında elektrik quirk'le alakalı olan bütün karakterleri sürekli kaynak olarak pompalaması. Aynı zamanda Master Jean olsun, Master Jeans cins özelliklerle bir şekilde onu halatlayabiliyor ve fırlatabiliyor o elektrik yerlerine.
Ve kutup kalıp demir çeliklerin sürekli konstrüksiyon yapılması. Çünkü hatırlatırım, Shigaraki dokunduğu yerlere hani patlatabiliyor ve aşındırabiliyor aslında. Kimyasal aşındırmaya, kimyasal ömrüne varabiliyor. O neydi? Bir kimyasal hani bir item doğaya karıştığında bir şey vardı. Kimyasal bir yaşı vardı galiba. Onun tam ismini unuttum. Lisede bir konuydu bu. Ona erdirebiliyor. Niye buralara daldım ben de <laughs> bilmiyorum ama onu yapabiliyor bir yandan. Bir de son düzenek olarak da Aizawa artık bir göz olmadığı için tam kullanamıyor quirk'ini. Tam fixleyemiyor çünkü hatırlatırım yine fixleme yeteneğin sayesinde quirk'leri iptal edebiliyordu, sönümlendirebiliyordu. Yine Phantom Pain'in sayesinde ona dokunarak Phantom Pain onun quirk'ini yapıyor. O da güzel. Lakin Shigaraki hani temel quirk'lerini yok ediyor. Lakin evolüsyona yani evrime ulaşmış quirk'leri nötrleyemiyordu. O sebepten dolayı zaten Rabbit ablamızı öyle yakalayabildi. Şimdi ben yani bazen bu Shigaraki'nin de bir dayak yemesini de istiyorum yani. Çünkü Shigaraki her seferinde önceki sezonda da öyle yani ve şeye karşı, bu Amerikalı Star'a karşı da biraz öyleydi. Hep böyle bir nasıl desem hani bir strateji, bir dövüş başlanılmıştır. Hep böyle aa sen bunu mu yaptın? Benim böyle bunun sayesinde bir tık artıyor falan. İşte benim bu quirk'im vardı gizli, bunu bilmiyordun. Hani şey gibi şeye dönüyor ya, Yugi Marek kart dövüşüne dönüyor Yu-Gi-Oh'da. Onun için ona da dönülmesi biraz abi <laughs> biraz dayak yesin ya bu çocuk hani. <laughs> Onu istiyorum yani. Ama Deku şeye gitti işte. Ochako'nun yanına gitti ve ülkenin diğer ucunda, tabi burada büyük mesele, mangayı da bilmiyorum yani manganın son chapter'lerini bir okudum baktım ama arasındaki ne olup bittiğini bilmiyorum. Yani ülkenin diğer ucunda asıl bütün mesele Deku nasıl Shigaraki'ye kadar gidecek? Çünkü Shigaraki belli yani çok büyük bir sıkıntı yaratacak o karakterlere. Yani muhtemelen hepsini patlatacak, yok edecek. Ve orada tabii şeyin olması, Bakugo'nun da olması, ne desen de sonuçta rival, yani Deku'nun rival'u, yani Bakugo'nun oluşu muhtemelen Bakugo sayesinde uzun süre tutacaktır. Orada bir Bakugo'nun da karakter ve power-up'ı, karakter gelişimi ve power-up'unu göreceğiz. Ama yani demiş olduğum gibi entrigleri, gelecekleri bir şekilde hani görebiliyorsun. Çünkü o sarışın sadist sapık kız da var. Ochoka da var. Okocha pardon. <laughs> Okocha eski Fenerbahçe futbolcusuydu. Ochako da var. Deku da var. Hani bir Bermuda üçgeni misali bir aşk hikayesi yaşayacağız. Bir flashback olacak. O sapıkça kızın geçmişine, çocukluğuna dönecekler. Hero'lar böyle, hero kötü değil falan. Hani yine Bildiğimiz bu muhabbetler olacak belli ediyor. Burada aslında bazen yani hep diyorum yani güzel oluşturulmuş bir shonen kod her zaman izlemek zevklidir. Örnek Demon Slayer. Lakin burada ritim olayı çok önemli. Çünkü ne kadar Yüzüklerin Efendisi olsa da One Piece, yani animelerde ritim sıkıntısı olduğu için animeyi izlemeyi bıraktım abi yani. Bıktım yani animeyi izlemekten. Ondan dolayı biraz o yani demiş olduğum gibi ne kadar basit, primitif, çok düz olsa da güzel bir ritim olunca, güzel bir ritimle onu desteklediğinde çok güzel aslında eserlere varabiliyor ve böylelikle dikkatimizi de çekebiliyor. Ondan dolayı bu çok önemliydi. Ve diyeceklerim bu kadar ama ben mutlu oldum. Neden? Çünkü My Hero Academia yine bir popülaritesi artıyor. Aynı o duyguları yine alıyorum. Ne de olsa My Hero Academia'nın karşısında belli sezonlarda ben çok eğlendim. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ve sadece bir hatırlatma yani bana destek olabilmek için ne yapacaklarınızı biliyorsunuz. Esenle kalın. Ciao.